Koronavirüste vaka sayıları da can kayıpları da artıyor. Omikron'un alt varyantı çok daha hızlı yayılıyor. Kişisel tedbirler her zamankinden çok daha önemli.
Koronavirüsler gerçekten en ufak bir fırsatta yeniden alevleniyor. Kapatılacak duruma gelme ihtimalimiz var.
Salgın şimdi daha hızlı yayılıyor. Koronavirüste tablo giderek ağırlaşıyor.
Siz dışarıda da dikkat ediyorsunuz maskeye.
Evet.
Neden?
Hastalık çoğaldığı için.
Klinik vakaların neredeyse yok denecek kadar az sayıya indirdiğimiz dönemlerde bu koronavirüs yangınının külünü adeta bizler yeniden yakıp tekrar geçip gittik ve karşımıza da yeni bir altıncı dalga olarak çıkmış durumda.
Bir bayram izni dokuz güne çıktı. Ondan sonra millet bir anda on katına çıktı. Hastalık başladı geri.
Omikron alt varyantlarının semptomları da farklılık gösteriyor. Yüksek ateş ve eklem ağrılarının yerini boğaz ağrısı ve bulantı aldı.
Boğaz ağrısının, baş ağrısının, bulantının, e, hapşuruk, burun akıntısı, burun tıkanıklığı gibi semptomların bazen ön planda olduğu tablolarla karşılaşıyoruz. Aslında bu alt varyantların diğer e, kötü bir özelliği de hızlı yayılmaları.
Birinizde maske, diğerinizde yok, değil mi?
Evet.
Sen niye takıyorsun maskeyi?
Çünkü şu an grip oldum ve insanları tehlikeye atmak istemiyorum.
Çok güzel.
Ben aparatımı evde unuttuğum için takamıyorum.
Covid olabilir misin? Test yaptırdın mı?
Yaptırmadım.
Vaka sayılarındaki artış hastanelere de yansımaya başladı. Hastalığa yakalanmamak için kişisel tedbir çok önemli.
Kapalı alanlara bence gelmeli. A V M tarzı yerlere gelmesi gerekiyor.
Toplu yerlerde kullanıyoruz ama maske.
Ne kullanıyorsunuz? Peki hijyen?
Hala kolonyaya devam ama ellerde tabii.
Burada kişisel koruyucu önlemlerin arttırılmasını biz isteriz. Kapalı mekanlarda da tedbirleri uygulamaya devam etmeliyiz.
Şimdi otobüse bineceğim, tam böyle yapacağım. Otobüslere binin, elli kişinin içinde ya üç kişi de var ya beş kişi de maske.
Birden açıldık saçıldık her şeyi. Ee, biraz dikkat edersek daha iyi olacak diyorum.
El e, hijyeni açısından da yine el dezenfektanlarını an, e, aktif bir şekilde kullanmamız, maskelerimize devam etmemiz gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Uzmanlara göre vaka sayılarındaki artış bu hızla devam ederse kapanma yeniden gündeme gelebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.